Herkese merhaba. İstanbul'a yolu düşen herkesin hayranlıkla baktığı o muhteşem Sultanahmet Camii'ni bilirsiniz, değil mi? İşte bugün o eşsiz eseri yaptıran padişahı, yani Sultan I. Ahmet'i daha yakından tanıyacağız. Henüz 14 yaşında, neredeyse çocuk denilecek bir yaşta, koskoca bir imparatorluğun başına geçtiğini hayal edebiliyor musunuz? Babası Sultan III. Mehmet'in ani vefatıyla birlikte 1603 yılında Osmanlı tahtına oturan genç Ahmet, kendisini bir anda devasa sorumlulukların içinde buldu. Genç yaşına rağmen Sultan Ahmet, oldukça dindar ve aynı zamanda kararlı bir hükümdardı. Onun döneminde en çok akılda kalan olaylardan biri kardeş katli geleneğini kaldırması oldu. O zamana kadar tahta çıkan padişahlar, devletin bekası için kardeşlerini maalesef öldürtüyordu. Fakat Sultan Ahmet, bu acı geleneğe bir son vererek yerine Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Yani hanedanın en yaşlı ve en olgun üyesinin tahta geçmesini sağladı. Bu Osmanlı tarihinde gerçekten büyük bir devrimdi ve pek çok şehzadenin hayatını kurtardı. Tabii ki onun adını tarihe altın harflerle yazdıran en büyük eseri, Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırdığı Sultanahmet Camii'dir. Ayasofya'nın tam karşısına altı minareli olarak inşa edilen bu cami, o dönemde büyük yankı uyandırmıştı. Çünkü altı minare sadece Mekke'deki Kabe'de bulunuyordu. Sultan Ahmed bu durumu Mekke'ye yedinci bir minare yaptırarak çözdü ve bu zarif jestiyle de gönülleri fethetti. Ancak ne yazık ki bu büyük sultanın ömrü çok uzun olmadı. Yaptırdığı o muhteşem camide ibadet etmenin keyfini sadece birkaç yıl sürebildi. 1617 yılında henüz 27 yaşındayken yakalandığı tifüs hastalığı nedeniyle hayata gözlerini yumdu. Genç yaşında devraldığı tahtta hem devlet yönetiminde getirdiği yeniliklerle hem de İstanbul'a kazandırdığı o eşsiz silüetle adını ölümsüzleştirmeyi başardı. 1. Ahmet'in kısa ama dopdolu hayat hikayesini umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.